Merhaba arkadaşlar. Ee, bir tane kayıt yapmıştım da arkadaşlar. Çok üzgünüm valla. Şey, şey kaydı, sesim kapalıymış ya. Şimdi bir daha uğraş yapacağım da boşverin arkadaşlar. Sizin için her daim yeter. Bunun tekerlekleri yok demeyin arkadaşlar. Bunların tekerlekleri görünmez. Böyle pabuç pabuç vuruyorlar da boşverin. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İksir Simülatörü ile birlikte karşınızdayım. Zaten bir tane Sahan diye bir tane kız olanı var. Çok, çok saçma, boş verin arkadaşlar. <laughs> ee, o, e, size çok garip bir iksir göstereceğim arkadaşlar. Size çok tatlı, çok eğlenceli bir iksir göstereceğim arkadaşlar. Canlının can hem uçuyorsunuz hem şey yapıyorsunuz. Hem yani böyle kafanız böyle raktörü basınca düşüyor ha. Biliyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel bir iksir bu. Arkadaşı Banks'i boş verin arkadaşlar, onu görmeden sayın. Ben istek atmayın arkadaşlar, boş verin. Yapımını ben yanlışlıkla başlamıştım, boş verin. Nereden atmışım be? Canlı ha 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 ha. Ghost da katmışım, evet. Ghost kattığım için uçabiliyorum. Arkadaşlar bugün de sizlerle birlikte bu iksirin yapımını göstereceğim. Ve bugün eğlencesini çıkartacağız bu iksirin. Bakın arkadaşlar, gidiyorum ya. Up diyorum, bakın arkadaşlar uçuyor. Up diyorum, uç, uçuyorum. Hı, tamam. Bakın şimdi arkadaşlar böyle bu. Iron Man. Bam! Allah kahretsin. Bau! Kafa düştü lan. Kafam gitti. Ne yapacağım ben şimdi dersiniz. Bakın size bir çözeyim. Kamera yine kaymış. Yapacağına kapmış. Neyse arkadaşlar boş verin siz onu. Kamera kaymış, onu boş verin. Oyun kamerası boş verin. Şimdi de devam ediyoruz. Eee arkadaşlar Iron Man gibi bunu geri de çağırabiliyorsunuz. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Bakın. Bakın şimdi. Dırırır Iron Man. Bu Aa, kafamız yerine geldi. Aa, bundan da bir gösteri yap, gösteri yaparsınız arkadaşlar. Müthiş olur bak. Arkadaşlar böyle ya. Sanki adamın kafası içe gömülmüş gibi durmuyor mu arkadaşlar size? Birazcık daha bakın. Böyle bir içten de bakın arkadaşlar. Bak pamuktan yapılmış bakın. Adam resmen pamuk kalpli ya. <laughs> Şimdi telif yemeyeyim de ben arkadaşlar. <sighs> Bakın arkadaşlar kafa gitti. Ne yapacağız şimdi?
Iron Man gibi gibi çağıracağız. Iron Man. Derererün. Iron Man. Duş. Kafam yerine geldi mi acaba? Desem kafam yine yerine gelmedi. Kafa. Kafa gitti la. Adamın kafası kayboldu. Galiba kafa görünmez oldu. Boş verin arkadaşlar. Piu. Ama çok eğlenceli arkadaşlar bu. Kafa gitti, boş verin <laughs> arkadaşlar. Hemen Ghost'a bakmam lazım hayır. <laughs> Ghost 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 Ghost. Arkadaşlar size şimdi yapımını göstereceğim. Nasıl yapılıyor derseniz eğer, bakın böyle yapılıyor. Çık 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 çık. <laughs> Şaka şaka. Şimdi arkadaşlar yapımını gösteriyorum. Göstersene oğlum. Ne bekletiyor lan bizi? Lan! Lan niye bekletiyorsun? Niye? <laughs> Arkadaşım bekler misin? Beklemem. Beklemem. Ben diyeyim artık, baktım. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bunu başarın arkadaşlar. Ben buraya döneyim. Ghost nerede? <laughs> Gözüm mü kör? Ben göremiyorum şu an. Ghost o o Ghost. Abi ne yap? Güllü bana el sallıyor. Güllü. Kız Güllü. <laughs> Güllü kaçtı benden. <laughs> Vallahi ben gözüm görmüyor galiba. Neden bundan iki tane var abi? Neyse. Heh. He sonunda bir de spider, tamam anladım arkadaşlar. Şimdi yapına yapımına geçelim. Arkadaşlar bir jungle head buluyorsunuz. Bunu boş verin arkadaşlar. Ben bulayım mı şimdi? Gideyim bulayım mı iki saat şimdi? Ha göstereyim size, tamam. Siz nasıl istiyorsunuz arkadaşlar? Benim dediğim bir şey yok. Yapım arkadaşlar. Bir tane jungle head. Ve bak unlimited. Böyle beyaz bir olursa yanlış çıkmıştır. Bakın arkadaşlar. Bu fasulye, bu fasulye bak fasulye eklemeyin. Ben size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi sildiniz ya. Şimdi gidiyorsunuz. Çağaca doktora gidiyorsunuz arkadaşlar. Doktora gidip iğne vuruyor duruyorsunuz. Aşı vurduruyorsunuz. Sonra korona oluyorsunuz. Ne oluyor lan diyorsunuz. Şaka diyorum ben de. Şaka diyorum. Şaka şaka. Bunların hepsi şaka. Arkadaşlar gidiyorsunuz. Çöle gidiyorsunuz arkadaşlar. Zaten yan başınızda. Grafikleri açın görün. Ya bir gelme ya. Kim çağırdı boss'u, Allah kahretsin.
<laughs> Tövbe estağfurullah, boss'u diye şimdi dışarıdan. Öldür o zaman, çok güzel. Ben burada arka, arkadaşlarımıza iksir tanıtmaya çalışırken boss çağırıyor. elli can mı? elli can. Bakın arkadaşlar, bakın burada. Bu şey bak, bu şey monkey, bakın buradan alırsanız yandan head diyor. Aldık ya. Şimdi gittiniz. Kendi yerimize geldik. Ve arkadaşlar boss'umuz da gelmiş. Gelmeseydi kardeş beni öldürse adam, adamın ağzına burnunu yaparım ha. Nerede boss? Zaten öyle bir kastı ki. Gelme kardeşim gelme, al al al, yapımcının hedefini vereyim ben sana. Arkadaşlar ben zaten e, bunu görmüştüm zaten. Nasıl gördüm arkadaşlar söyleyeyim. Ben yapımcıyla yok. Ya yapımcıyla aynı serverdaydık da ondan yani. Aynı şey de oldu. Boş verin arkadaşlar. Şimdi bir can delete eklediniz. Sonra reset bile edin, boş verin. Yani direkt eklediniz ya. Robux'unuz nasıl Robux kazanıyor? Bakın şu koca gorili öldürüyorsunuz ya. Koca gorili, zengin gorili öldürdüğünüz zaman içinden bu kocaman kıpkırmızı e, kırmızı göz çıkıyor. Bu bunu Robux kazanmak için de bu gözü alıp bu gözü alıp şuradaki dedeye götürüyorsunuz. Yani büyücü amcaya. Gördünüz, siz görmüşsünüz tabii. İşte ona götürüyorsunuz. Siz de Robux veriyor. Gidiyorsunuz şeyinize koyuyorsunuz yani. Ben nereden <laughs> şey yapayım? Şimdi arkadaşlar bir tane kuş, bir tane de Spider ve Ghost Morph oluyor. Sonra bir tane de Robux. Sonra bir tane de Bird. Bakın arkadaşlar, Ghost Morph nasıl yaptım derseniz Bird'le, yani kuşuyla e, örümceği karıştırdım. O oldu. Robux'la Robux'la kuşu karıştırdım. Yani Flea Books oldu. Bu daha da güzel oluyor arkadaşlar. Ondan sonra bu kadar arkadaşlar, bitti. Bakın şimdi arkadaşlar. Aynısı olacak. Yüzde yüz eminim. Sizinki kafa aydınlık oldu la. Ama aynı düşüyor düşüyor. Sıkıntı yok abi. Düş, düşmesi benimki önemli. Sizinki daha da havalı oldu la. Sanki şey gibi. Robot çağına geldik kanka. Kaçın bizden. Arkadaşlar ben li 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 yanlış yaptım galiba. Dur bakayım. Ben nereye giderim ki? Olmadı ki. Arkadaşlar grup aksırı kös eklemedim ben.
Grove aksörü kez eklemedim ya. Arkadaşlar bakın şimdi ben. Ha, Grove aksörü kes. Bak nasıl oluyor arkadaşlar. Robux ve e, dinem, e, gayet yani büyük kulağa koyuyorsunuz. Bu oluyor. Reset player değil, değil. Ya ben yanlış göstermişim, pardon. Ha böyle bak, doğru diyor. Bir tane de bu kadar işte arkadaşlar. Sonra bunu içiyorsunuz. Kendinize böyle bir özel güç geliyor değil mi? Sanıyorsunuz, öyle mi sanıyorsunuz? Bakın. Aynısı arkadaşlar. Ben e, şey eklediğim için. İsterseniz benim gibi mi olmak istiyorsunuz arkadaşlar? Fasulyeyi de biliyorsunuz artık almışsınızdır. Fasulye, fasulye, dur dur fasulye. Şu arkadan yani bak şurası benim işaret ettiğim yerden dümdüz gidiyorsunuz, çıkıyor oradan. Size artık yapın başka YouTuber'lardan. Arkadaşlar ben, benim, benim gibi olmak istiyorsunuz. Şunu ekleyin. Reset player deyin. Bunu ekliyorsunuz, alıyorsunuz. Bakın şimdi. İçiyorsunuz ya. Aynı ben oluyorsunuz. Başka bir şey yok abi. Aynı ben ha. Başka bir şey istiyorsanız ben yapayım yani. Bakın arkadaşlar, adam El Fatih oluyor tabi. Adamın kafası uçuyor zaten, yapımcı uçar yani. Bu adam neden yerde? Hiç sorgulamak istemiyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar bizden. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp abone olup ve bildirimleri açıp beni mutlu edebilirsiniz yani arkadaşlar. Benden söylemesi yani. Gidiyorum ben de işime çalışıyorum arkadaşlar. İki buçuk yılda işime çalıştım. doksan dokuz doksan dokuz nokta dokuz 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 aldım. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Yok, iyi akşamlar değil. İyi günler işte. İyi günler, hadi görüşürüz.